Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba.
Derin Türkü kahvaltısını yaptı ve sabah sporunu yapacak şimdi. Ve oyuncaklarını da dizdi. Oyuncakları onu izleyecek. Biz bugün birçok oyunu birbirine karıştıracağız sevgili çocuklar. Deve, cüce, yat, kalk, sürün, her şeyi birbirine karıştırarak yapacağız. Ve Derin Türkü hepsini yapacak. Başlıyoruz. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Otur. Kalk. Sürün. Sürün, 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 sürün. Devam ediyoruz. Şimdi koş bakalım. Evet, olduğun yerde koşacaksın. Tek ayak üzerinde dur. Evet. Şimdi cüce. Otur. Şimdi ne yapalım? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Evet.
Oyuncaklarım yapsın.
Hayır, oyuncakların yapamaz. Daha biz bitirmedik. Şimdi sürün. Evet. Sürün bakalım. Sürün, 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 sürün. Evet. Şimdi yuvarlan bakalım. Yuvarlan. Evet. Yuvarlan, yuvarlan.
Yuvarlan.
Yuvarlan. Evet. Yuvarlan bakalım. Yuvarlan. Yuvarlan. Şimdi kalk bakalım. Kalk. Tek ayak üstünde dur. Duramadın. Dur bakalım. Tek ayak üstünde dur. <laughs> Ay, çok komik oldun. Hadi anneciğim, tek ayak üstünde durur musun? Devam ediyoruz. Cüce. Deve. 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 Cüce. Kalk.
Zaten ayaktayım.
Evet, zaten ayaktasın. Şimdi ne yapıyoruz? Çök. Otur bakalım. Evet. Şimdi evet, öyle birleştir. Kolları kaldır. Evet. Ve şimdi kondisyonumuzu yapalım. Kolları çevir, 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 çevir. Evet. Aferin. Şimdi dur. Devam et. Dur. Devam et.
Kalk. Otur. Sandalyene otur. Evet. Aferin. Şimdi tek ayağını kaldır. Evet. Tek kolunu kaldır beraber. Hem ayağını hem kolunu. Evet. Aferin. Çok güzel yaptın ya. Hapşırdın, evet, çok yaşa. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Ve eğlence zamanı. Derin Türkü kendi sporunu bitirdi. Şimdi oyuncaklarını da spor yaptıracak. Yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili çocuklar. Hoşça kalın.